Merhabalar sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün yine çok güzel bir burç yorumu ile karşınızdayım. Son burcumuz balıklar, sizin için buradayım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere önümüzdeki günlerde neler olabilir bununla alakalı bir burç yorumu yapacağız. Hemen kartlarımı sizlerin niyetine karıyorum. Bu arada videolarımın devamı hep gelsin. Beni hep burada görmek isterseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Biliyorsunuz ki her şey sizin için. Çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada 101.000 abone olmuşuz. Çok mutluyum. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Emeğe saygı duyduğunuz için de beni gerçekten çok mutlu ediyorsunuz. Allah ne muradınız varsa versin. Bir tane de dilek tutun. Niyetinizi edin lütfen. Videonun en sonunda da dileğinize bakalım. Olup olmamasını kontrol edeceğiz. Mor destelerimi kenarıya alıyorum. Onları en son kullanacağım. Şimdi sizlerin niyetine kartlarımı seçiyorum sevgili balıklar. Bakalım sizleri neler bekliyormuş. Evet, başlıyoruz sevgili balıklar. Şimdi öncelikle o kadar çok iyilik yapmışsınız ki çevrenizdeki insanlara, arkadaşlarınıza, en yakınlarınıza. Ama bu kişiler tarafından iyilikleriniz suistimal edildi ve bunlara birebir yaşadınız ve gördünüz, şahit oldunuz. Ama içinizde öyle bir merhamet var ki, öyle bir duygusal geçiş dönemindesiniz ki bir şeyleri sorguladığınızı hissediyorum. Yalnız kalmak, hani başınız bayağı ağrıyor yani, ya da bir takım olumsuz insanlar o kadar çok böyle size zarar vermeye çalıştılar ki ve hala zarar vermeye çalışıyor olabilirler. Özellikle bir kadın, esmer bir kadın. Bu kişiye çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani ağzınızdan laf almaya çalışan, sizi konuşturup konuşturup bunu başka yerlerde konuşmaya çalışan, anlatan ve aslında yüzünüze gülen ama arkanızdan konuşan bu kişi tehlike sinyalleri veriyor. Ve bu kişinin gerçek niyetini çok net öğreneceksiniz. Çok böyle bir ortama girdiğiniz zaman dobrasınız ya. Bu dobralığınızı önümüzdeki günlerde törpüleyin ya da dobralık yapmayın artık. Hani çünkü siz dobrayım ben, ben böyleyim, ben böyle konuşurum diyorsunuz ama karşı taraf bunu çok yanlış algılıyor olabilir. Yani bir takım arkadaşlarınızın arasında elemeler yapacaksınız. Sizin inadınız da kötü. Sildiniz mi tam siliyorsunuz. Onlar düşünsünler. Siz değil yani. Öyle değil mi?
Özellikle dörtlü geçen bir süre içinde elinize güzel bir para geçecek. Özellikle iş hayatınızda, kariyer hayatınızda güzel haberler kapıda geliyor yani. Beklenmeyeni bekleyin arkadaşlar. Tam umudunuzu kaybettiğiniz anda, tam bir şeylerden vazgeçtiğiniz anda gelecek olan güzel haberler sizi çok mutlu edecek. Özellikle bir arkadaşınıza para konusunda yardım edebilirsiniz bu dönem ama gerçekten sevdiğiniz bir dostunuz, hani ona çok güveniyorsunuz. Bu kişi çok zor bir durumda olabilir. Özellikle çocuğu olan bir arkadaşınız arkadaşlar. Onun haricinde 10 günlük süre içinde kendinize biraz vakit ayırmanızı öneririm. Sağlığınıza iyi bakın, beslenmenizi gözden geçirin, çocuklarınızla vakit geçirin. Yani onlarla alakalı bir takım küçük sağlık problemleri sizi huzursuz edebilir. Onun haricinde migren, baş ağrınız çok acayip tutabilir. Uyku problemleri yaşanılabilir. Uykusuz geceler. Sürekli kafanızda düşündüğünüz bir şey var. Ve bu düşünceniz hiç bitmiyor. Sürekli birileriyle ilgili, onunla ilgili, bununla ilgili kötü niyetli değil. Sadece bir şeyleri sürekli kafada düşünüyorsunuz. Düşünmeyin. Kendinizi bu konuda yıpratıyorsunuz. Yapmayın. Sonra hayatınızda böyle sizden olgun, yaşça büyük bir erkek, özellikle anne tarafınızdan bir akrabanız olabilir. Bu kişiden büyük bir iyilik göreceksiniz. Hiç ummadığınız bir anda. Hatta şaşıracaksınız. Çünkü bu kişiyle aranızda daha önce bir takım sıkıntılar yaşanmış. Ve belki de aranız iyileşecek, tatlıya bağlanacak. Belki de bir barışma olacak. Belki küslük var şu an aranızda. Bir barışma olacak. Şifalanacaksınız, iyileşeceksiniz. Kötü günlerin sonu geliyor arkadaşlar. Artık iyi günler olacak. Gün yüzü görebileceksiniz. Hani ne geliyorsa başınıza bu merhametten geliyor. O yüzden diyorum ya, herkese merhamet etmeyin. Gerçekten acınacak duruma düşersiniz. Bir mesafe var, uzak bir yolculuğunuz var, bir yola gidilme durumları var, seyahate çıkma ya da bir tatil ihtiyacı. 3 haftalık süre içinde. Özellikle kalbinizin sesi size bu dönem ne diyor? Bunu iyice dinleyin. Ve bir hedef, belki de bir amaç uğruna savaşmak zorunda kalacaksınız. En çaresiz kaldığınız durumda ayağa kalkacaksınız, hem de tek başınıza. Kimseden bir şey beklemeden, yardım beklemeden. Yani para konusunda ben çok çaresiz olduğunuzu ve sıkıntı yaşadığınızı düşünüyorum. Özellikle evli olanlar, eşinizle olan problemleriniz bitebilir ama eşiniz bir konuda size sıkıntı yaratıyor olabilir. Sürekli maddi olarak sizden bir beklenti içinde. Onunla bu yüzden bir tartışma, bir laf kalabalığına girilebilir diye düşünüyorum. Hani sanki sizden çok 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 beklenti içine giriyor diye düşünüyorum.
Bir konuda cesaretli değilsiniz risk almak konusunda. Belki araba almak istiyorsunuz, belki ev almak istiyorsunuz. Bir ev sahibi olacaksınız evet ama araba almak için çok fazla acele etmemenizi öneririm. Eğer gerçekten risk almak istiyorsanız korkunuzun üzerine gidin derim. Korkunuzun üzerine gitmezseniz bir şeyler değişmeyecek. Hep aynı gidecek arkadaşlar. Ve bundan 3-4 yıl önce yanlış bir seçim yapmışsınız. Bir karar vermişsiniz ama bu karar yanlışmış maalesef. Ve bunu sizin yüzünüze vuran bir takım insanlar var. Bu kişilerle ciddi anlamda bir tartışma yaşanacak. Sizin fikrinizi, kararınızı, hatanızı sorgulayabilirler. Yüzünüze vurmak için uğraşabilirler. Onlarla da araya büyük bir mesafe koyacağınızı düşünüyorum. Özellikle bir borç, bir ödeme konuları gündemdeyse bu artık ödenecek. Bankayla ilgili bir probleminiz varsa bu da çözüme kavuşacak. Özellikle aşk hayatınızda bir karmaşa yaşıyorsunuz şu an. Yani böyle zihin ve ruh arasında bir uyumsuzluğunuz var. Ya partnerinizin duygularından emin değilsiniz, ya kendi duygularınızdan emin değilsiniz. İkilemde kaldığınız konular var. Bilmiyorum, birileri sizi gaza mı getiriyor, dolduruşa mı getiriyor, sağlıklı karar veremiyor ya da sağlıklı düşünemiyor olabilirsiniz. Tek başınıza karar vermek, tek başınıza düşünmek bence en güzel ilaç. Bunu da belirteyim size. Bir hediyeniz var partnerinizden ya da işte eşinizden. Belki evlilik yıl dönümünüz, belki işte ne bileyim özel bir gün değil, belki de sebepsiz yere bir hediye alacak size. Özellikle arkadaşlar eski sevgilinizle alakalı bir takım konular gelecek kulağınıza, dedikodular. Bunlara biraz canınız sıkılacak ama artık geçmişi kapatarak yolunuza devam edeceksiniz. Çünkü ondan hala bir adım yok, hala bir geri dönüş yok ve onu bekleye bekleye ağaç olmayacaksınız elbette ki. Bence kalbinize şans vereceksiniz. Yeni bir kişi hayatınıza girebilir. Hem de hiç ummadığınız bir anda. Kalbinize bir şans vereceksiniz. Dua etmenizi öneririm. Bu ayın sonuna kadar çok şanslı dönemler, dua eğilimi içinde olun. Kötülüklerin size ulaşmaması, negatif enerjilerin gitmesi için ilahi güçler tarafından korunuyorsunuz ve inanın ki ailenizden birileri ne zaman dua etse sizin isminizi de geçiriyor. Bu kadar net söylüyorum. Evet sevgili balıklar, şimdi birden 3'e kadar bir kart seçmenizi istiyorum sizlerden. Dileğiniz olacak mı? Hem de bir mesaj verelim size, olur mu? Kartlarımızı karmıştım. Tuttuğunuz dileği sayıya bağlayın. Aklınızdan geçen ilk sayıyı tutmanız çok çok önemli. İyice odaklanabilirsiniz. 1, 2 ve 3.
Hadi bakalım başlayalım mı? Bir numarayı seçenler. Aile hayatınız, çocuğunuz, eşiniz, anneniz, babanız. Özellikle bir aile bireyiyle yaşadığınız bir tartışma, bir küslük sona erecek. İyileşmeniz, şifalanmanız. Yani bence duygusal bir deneyimden kaynaklanıyor. Duygusal olarak sağlıklı düşünemediniz. Birinin ya da birinin kalbini kırdınız ya da o sizin kalbinizi kırdı. Ortak bir noktada buluşamadınız. Özellikle arkadaşlar bu kişiyi affedeceksiniz. Kendinizi de affedeceksiniz. Huzur sizinle olacak. Bir numarayı seçenler ve dileğiniz ikili geçen bir süre içinde olacak. Aile kavramı ön planda olacak. Ailenize bu dönem düşkünlüğünüz biraz daha artabilir. İkiyi seçenler, aşk tanrısı. Yüreğine ve zihnine büyük sevgi dalgaları gönderiyoruz. Yaşamın kendisine duyduğun sevgiyi uyandırıyoruz. Romantik bir ilişkiyi kabul etme ve tadını çıkarma konusundaki açık kararın bu yeniden uyanışı tetikledi. Aşkı bütün olağanüstü yönleriyle anında kutlamak için kendine izin ver. Özellikle aşk hayatınızda büyüme, olgunlaşma, iyileşme zamanındasınız. Ayrılmak ya da bir şeyin bitişi ya da yeni bir başlangıç. Bunlar hepsi bir anda gerçekleşebilir. Ayrılmaksa ayrılınacak. Birleşme ise birleşme olacak. Yani aslında kader, kader diye bir şey var ya ve bunu yaşayacaksınız. Bence kaderin ikinci kısmını yaşıyorsunuz artık kaderinizin. Ben öyle düşünüyorum. Birinci sayfa bitti, ikinci sayfaya geçtiniz arkadaşlar. Dileğiniz dörtlü geçen bir süre içinde olacak. Bir de kendinize, kalbinize bir şans verin. Sevilin, sevin. Geçmişi de unutun. 2 numara. Peki ya 3 numara? Kaygılanacak hiçbir şey yok. Geleceğinizle alakalı bir takım kaygılar, bir takım endişeler, bir takım karamsar kaldığınız konular gündemde. Güvendesiniz ve bu durum ilahi takdir ve evrensel düzenin kusursuz kontrolü altındadır. İlahi adalet tıkır tıkır işliyor arkadaşlar. Kim size haksızlık yaptıysa şimdi büyük bir vicdan azabı çekiyor. Büyük bir pişmanlık içinde kıvranıyor. Bu kadar net söylüyorum. Siz Allah'a sığındınız, Allah'a güvendiniz ve şimdi sıra sizde, zafer sizde. Kutlamalar, sürpriz gelişmeler, mutlu haberler, barışmalar, geri dönüşümler. Sadece kaygılarınızı arkanıza atın. Geleceğinize götürmeyin. Dileğiniz tez vakit içinde olacak. 3 numarayı seçenler. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum sevgili balıklar. Yarından itibaren Aralık ayı burç yorumları için karşınızda olacağım. Koç burcuyla başlayacağız. Haberiniz olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Beni dinlediğiniz için, kıymetli vaktinizi ayırdığınız için de hepinize minnettarım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.